Şu isimlere bak. Memleketin dört bir yanından gelmişler. Vatana dişlerini geçiren düşmanla harp etmiş, istiklal uğruna şehit olmuşlar. İşte biz bu savaşı hiçbir şey için değilse bile onların hatırası için kazanacağız. Nasıl geldi bunlar elimize?
İzmir'den yollanmış kumandanım. Filipos savaş alanında toplatmıştı. İzmir'den birileri Filipos'un elinden geri almışlar.
Derhal ailelerine ulaştırın.
Emredersiniz.
Gir.
Kumandanım, sizi görmek isteyen biri var. Adı Pehlivan'mış. Sizi tanıdığını söylüyor ama.
Doğrudur. Alın içeri.
İsmet Bey.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Müsaade et. Öpeyim o mübarek elini. Başka türlü affım yok.
Dur, dur pehlivan dur. İş güreşe kalırsa sen beni devirirsin. Dur, geç şuraya, geç.
Çok günahımız, hatamız oldu İsmet Bey. Size yapılanlara vesile oldum.
Geçti gitti artık. Yapanlar vatan haini olarak ölecekler. Biz ise vatan için harp etmeye devam ediyoruz.
Evelallah.
Ben senin yüreğindeki temizliği, saflığı o vakit de görmüştüm. Dağıstanlı gibi sen de yanıltmadın beni. O menfi yönde, sen müsbet yönde.
Yiğitlerle birlikte emrindeyiz. Düzenli ordunun Batı cephesi neferleri olarak sizinle yan yana cenk etmek isteriz.
Hoş geldiniz. Geç olsun, güç olmasın.
Dağıstanlı'yı teslim edemedik. Ondan gayrı boynumuz bükük.
Dağıstanlı kendi kuyusunu kazmakta mahir. Gün gelecek, o kuyu onun mezarı olacak pehlivan. Bize de sadece defnetmek düşecek.
Beğendin mi bebeği?
Çok güzel.
<laughs> Adı ne bakalım senin?
Zehra.
Zehra. Bunun gibi bir sürü oyuncağın olsun ister misin Zehra?
Hı hı.
Güzel. <clears throat> Yıldız Hanım?
Ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel.
Hemşire, karargahın emri. Kralın ölümü nedeniyle bayrakları yarıya indirmeniz istendi.
Gel.
Muhtar! Aç kapıyı muhtar!
Dağıstanlı.
Muhtar, bana acil silah ve mermi lazım. Getir çabuk.
Bu köyde sana yardım elini uzatacak kimse çıkmaz. Çek git yoluna.
Senin gözünden çıkanı kulağın duyuyor mu muhtar? Senin kızın kızanın benim sayemde Yunan'dan kurtulmadı mı? Bana şükredeceğinize...
Ankara'ya ihanet edene kadar şükrediyorduk.
Aç ulan! Bana bey derdiniz, bu ne cüret? Yakarım bu köyü muhtar. Nerede silahlar?
Sana namus borcumuz varsa bu kapıdan girdiğin gibi çekip gidersin, ödeşiriz.
Sen beni vuramazsın muhtar. Sende o yürek yok. Hiç kimse de yok.
Ankara elbet cezanı keseceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.